Herkese merhabalar. Bugün sizlere yine çok güzel bir börek tarifiyle geldim. Şöyle görüyorsunuz. Böyle görüntüsü biraz baklavayı andıran, e, yapımı oldukça kolay bir börek tarifi. Tadı da çok güzel, çok hafif bir börek. Böyle sizi çok baymayacak. Çok lezzetli bir börek tarifi oluyor. Hemen sosunu hazırlamaya geçelim. Sosu için bir tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt ve bir çay bardağı da sade maden suyu ekliyoruz. Sosumuzun malzemesi bu kadar. Bunları iyice bir karıştıralım. Bir de iç harç hazırlayacağım. Ben böyle peynirli bir iç harç hazırlayacağım. Her zaman dediğim gibi iç harcı tamamen size kalmış. İster kıymalı, ister patatesli, ister pırasalı, ister ıspanaklı iç harcını tamamen istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz yani. Burada sade normal beyaz peynir var bu sefer. İçine maydanoz falan da eklemedim. Sade yapacağım. Yufkamı açıyorum. İlk yufkamı. Bu arada kullanacağınız yufka taze ise börekleriniz çok daha lezzetli oluyor. Böyle e, kalan, böyle sertleşen böyle yufkalardan biraz daha zor e, şekil verebiliyorsunuz. Onun için yufka alırken taze yufkaları, günlük yufkaları tercih etmenizi tavsiye ederim. Sosumdan üzerine bol bol döküp fırçayla her tarafına e, dağıtıyorum. Böyle hiçbir yeri kuru kalmayacak. Her tarafının ıslandığından emin olun. Hiç korkmadan böyle bol bol sürün sosunuzu. Bütün her tarafını sosla ıslattıktan sonra e, şeklini vereceğim. Şeklini de gerçekten çok basit bir şekilde, pratik bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz. Birazdan göreceksiniz. Şöyle en uçtan başlayıp böyle büzüştüre büzüştüre ortaya doğru getiriyorsunuz. Böyle zaten uçtan tutup ittiğinizde kendi kendine zaten büzülüp şekil alıyor. Diğer ucunu da büzüştürüyoruz. Şöyle ortaya geldiğimizde duruyorsunuz. Böyle kenarlarını açıyorsunuz. Kenarlarını üstüne kapatacağımız için açın. Ve şu e, büzüştürdüğümüz orta bölüme e, peynirli iç harçtan ekleyeceğiz. Yufkanızın e, yani böreğinizin ne kadar büyük olmasını istiyorsanız ona göre boşlukları ayarlayın. İster dört tane dilim, ister beş dilim, ister altı dilim e, yufkanızın e, büyüklüğünü ona göre ayarlayın. Böreğiniz nasıl e, büyük olsun istiyorsanız iç harcınızı ona göre ekleyip şekil vereceksiniz. İç harcımı ekledikten sonra kenarlarının üstüne kapatıp şöyle ortada kalan boşluk bölümlerinden iyice bir bastırıyorum. Ve iyice bastırdığım bölümlerden kesiyorum.
Şu uç kısımlarını içine doğru da kıvırabilirsiniz. Böyle kesebilirsiniz de. Ben kestim. Bundan sonradan e, diğer yufkanın içerisine ekleyeceğim. Yani ziyan olmayacak. Ters çevirip iyice böyle bastırın uç kısımlarını, açılmadığından emin olun. Daha sonra yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alıyorsunuz. Tekrar bütün yufkaları aynı şekilde yapıyorsunuz. İç harcınızı ekledikten sonra üzerini kapatın sıkıca ve boşluk kalan, yani boş bırakılan bölümlerden böyle bastırın, iyice böyle bir yapışsın. Zaten e, sosla ıslattığımız için ve taze bir yufka olduğu için hemen böyle birbirine yapışacaktır. Bastırdığınız bölümlerden kesiyorsunuz ve ters çeviriyorsunuz. Üst bölümünü düzeltiyorsunuz. Toplamda ben dört tane yufka kullandım. dört tane yufkadan bir tepsi dolusu börek elde etmiş olduk. Böyle ben hepsini bir tepsiye aldım. Dediğim gibi daha fazla yapmak isterseniz malzemeleri ona göre arttırabilirsiniz. Böyle bir tepsiyi hazırladım. Bir tane yumurta sarısı ve bir miktar sıvı yağ iyice karıştıracağım. Böreklerimin üzerine bunu süreceğim. Yumurta sarısı ve sıvı yağ bunun böyle daha parlak, daha güzel kızarmasını sağlayacaktır. Bütün böreklerin üstüne e, bu karışımdan sürüyorsunuz. Bu şekilde ister iftardan sonra ister iftardan önce e, fırına veriyorsunuz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda böyle alt ve üstü iyice kızarıncaya kadar bekletiyorsunuz. Az kızarmış, çok kızarmış, artık nasıl istiyorsanız ona göre fırında bekletiyorsunuz. Bu arada üzerine çörek otu ve susam gezdiriyorum. Ve pişmek için ve yani pişmeleri için fırına gönderiyorum. Hatta bu börek tarifini böyle daha fazla yapıp derin dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Ee, istediğiniz zaman hemen böyle elinizin altında hazır börek e, olmuş olur. Size sadece böyle alıp fırına vermek kalacaktır. Bu arada böreklerim iyice kızardı. Ben böyle fırından aldım. Biraz soğuduktan sonra tepsiye alabilirsiniz. Servis yapabilirsiniz. Ve şöyle gördüğünüz gibi şeklinde hiçbir bozulma falan olmadı. Böyle büzüştürdüğümüz böyle uçları hiçbir şekilde açılmadı. Yani sıkı sıkı kapanmıştı zaten. Fırına verdikten sonra da, yani piştikten sonra da hiçbir açılma falan olmadı. Ya peynirli iç harcı da böyle eriyip çıkmadı içinden.
Bu arada böyle böreklerde e, peynirli iç harç kullanırken yağlı peynir kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer yağlı bir peynir kullansaydım yağ böyle e, peynirin hepsi eriyip içinden çıkacaktı. Çok fazla yağlı olmadığı için böyle içinde durdu. Hiçbir bozulma falan da olmadı. Böreğimiz hazır. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.